Merhaba arkadaşlar. Bu ürünümüz LEGO Technic Kurtarma Helikopteri. Burada sekiz yaş üstü yazıyor. Ben yedi yaşındayım. üç saatte rahatlıkla yapabiliyorum. Teknikler ürünün. Şu arka çarkı döndürünce bu çarklar da aşağı iniyor ve yukarıda inebiliyor, çıkabiliyor. Sonra şu koltuklar böyle oynayabiliyor. Şey, kullanma yerleri oynayabiliyor. Sonra kapıları açılabiliyor. Arka kapıları açılabiliyor. Sonra şu alttaki şeyi döndürünce bu dönüyor. Bu dön bu sonra da bu dönüyor. Sonra bu arka pervane de dönebiliyor.
Siz kardeşinle nasıl oynuyorsunuz bunu?
Bunu şöyle oynuyoruz. Mesela bu adamlarla oynayabiliyoruz. Birisi kullanıyor. Birisi e, imdat diye bağırıyor dağlarda, yastıklarla falan yapabiliyoruz. E, o kancayı yatağıyla indirebiliyor. Bu adamlarım var. Başka çok adamım var. Öyle öyle oynayabiliyoruz işte.
Bunu senin yaşındaki arkadaşlarına tavsiye eder misin almalarını?
Hmm, ederim. Ediyorum şu anda. Bu çok güzel bir ürün. Gerçekten. Hem siz diğer Legolarda kendiniz daha büyük şeyler üretebilmek için bunu kullanabilirsiniz. Biraz zor gibi geliyor. Ama çok, yapması aşırı eğlenceli arkadaşlar. Bugün de burada bitti. Görüşürüz arkadaşlar.